Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz. Ama şu ceket çıkartayım. <coughs> Hasta olduğuma bakmayın. Baba gibi. Sorun sadece biraz öksürmek ve sıcak. Arkadaşı değil sadece. Yapalım. Ön sizlerle birlikte slime yapıyoruz. O zaman geçelim. Geçtik. <laughs> Ben bir tane malzeme alıp geliyorum. Malzeme kalmamış. Neyse. <laughs> Bu arada boraksım yok. Ve şeyim, hem boraksım yok hem de tıraş köpüğüm yok. Yani galiba söyledim, söylemedim sen de şimdi söyledim. Paça da koyacağız. Ne bulduysam koyacağım işte, slime slime'dır. Ve slime yaptım mı daha onu bile bilmiyorum da neyse. Öf. <clears throat> Şimdik bir şey arıyorum. Tam buldum. Ay çıksana. Ay, saçım battı. Ya tamam, bir olmuş. Neyse. Markasına bakmayın yoksa benimle dalga geçersiniz. Deli. Deli neymiş gibi kokayım. Bilmiyorum. Bir daha ben bu arada buraya koymadan başka bir yer yok. Daha yeni bir video çektim. Ama atmadım, sildim. Şey oluyordu arkadaşlar. Tam çok güzel gidiyorduk. Belki slime olacaktı, belki de olmayacaktı ama su gibi olmuştu. Bence olmayacaktı. <clears throat> Pat! Bu yere düştü. Sebep yer inceymiş. Ya evet ya. <gasps> Eyvah.
Boş boş iş yapma ya.
Ya neyse, iki damla falan su geldi. Ben su koyacaktım. Neyse. Birazcık bundan koyalım. Bu arada yapıyor muyum, yapamıyor muyum, yoksa çok mu güzel oldu, çok mu iğrenç oldu, yapacak mıyım, yapamayacak mıyım da onu bile bilmiyorum. <laughs> F. Yanımda şey yoktu. Ben şöyle bir tatlı kaşığı getirdim. Böyle çay kaşığı yoktu. Ben tatlı kaşığı getirdim. <clears throat> Biraz daha paçata. Ben küçükken peçeteyi çepet diyordum. Yok çepet. Ha evet. Pilava pelav diyordum. Zeynep'e simit alacağım. <laughs> Neyse. <clears throat> Kırmızıya cincin diyordum.
Herkes böyle bebekliğinde bazı kelimeleri yamuk yumuk söyler ya. Yamuk yumuk. Bazı kelimeleri söyleyemez ya. Nasıl söylediklerini yazsınlar hadi. Ya ben de burada söylüyorum hadi. Yazın da biraz gülek ya. Aha oluyor galiba. Oluyor. Oluyor. La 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 la. Ay biraz fazla mı abarttım? Hey, yok ya. Oha. Görmeniz lazım. Şu an yanında olan var ya. Şu an bu hissi almamız lazım. ASMR. Geçiş. Arkadaşlar ASMR'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaptığım saçma sapan slime'ı göstereceğim. ASMR. Arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Arkadaşlar hemen geri döndük. Burası slime yer. Çok iyi. O kadar da değil de iyi yani. Bu arada ben bunu bir streç filmle sararım. Çok iyi bir sabun sıkışı olur. Bu arada biz slime yapmıyoruz artık. Vazgeçtik. Sabun sıkışı yapıyoruz. Şöyle, <gasps> düşme sakın. Ay! Sakın. Şöyle elimi yıkayacağım ben şimdi de. Açamıyorum. Peçete tutayım öyle. Kendimizi. Bekleyin. Kapattık.
Tamamdır. Su da kapanmadı ya. Şunu da şöyle. Tamamdır. Benim bundan sonra. Ya de kapat sen. Tamamdır. Bunun asacak boyum yok o kadar yani. Burada hiç kaşık kullandık mı hatırlamıyorum. <clears throat> Bant. Lan ben niye her dakika elimi yıkıyorum? Ben gidip malzemeleri alıp geliyorum. <laughs> Ve streç filmimizi aldık. Streç filmimizi. Ben ne öyle yapıyorum?
Bizim
Canım istiyor.
kitap. Niye?
Ah, sıkıldım.
Bu kapını değiştirdik, iki numaralı kesinlik kaldı. Tabii şu içeri kapı ya. Yuvarlak olarak. Gömleği yeni gömleği yıkadık, kişi bulamaz evde. Gömleği yıkadık, çıkartıp bunu vursun çıkarak buraya gitti. Allah Allah.
Bir şey söyleyeyim.
He. Neyse borcu da yok değil mi?
Ama herkes kızıyor.
Lazım mı?
Yani kızlar izleyebilir.
Ben nasıl
Sadece kızlar.
Tabii.
İstemem ben.
Allah Allah.
İstemem benim videolarımı. Sadece kızlar izlesin.
Ya sanki var ama.
Niye herkes kızarmasın?
Bir işine var, Yaşar'dan vardı.
Erkek.
Ne defa sana?
Bir tane de bir şey varmış.
Ben bu hafta sana çekerim.
Bir tane hepsine buradan selamlarımı gönderiyorum.
Ne zaman gelmişsin?
Selamlarımı.
Pazartesi. Ya daha iyi. Allah. Hadi
42 42 85 97 neydi lan? Evet ya. Sizce eğlenmek nedir? Kendine bakmayı bilmeyen erkeğe evlat edinmektir. Neydi lan? Neyse boşver. Çok iyi bu arada. Mükemmel oldu. Çok iyi oldu. Ama sabunu sıkışı çok iyi yapıyorum. Neyse o slime yapıyorduk da neyse. ASMR'e geçelim. Arkadaşlar sabunlu sıkışı ASMR'e hoş geldiniz. Bakın şimdi iyi dinleyin.
Mehmet diyor büyük olsun büyük.
Yumuşacık. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.